Ben Fatma Nur. Bugün Brookhaven oynayacağız. Hemen ev seçelim. Şunu seçelim. Basalım şimdi. Hemen şunu aldım arkadaşlarım. Şu an yapılıyor. Roblox'taki ismim Benatta 1233. Hemen şimdi rengimizi seçelim. Çok şey oldu. Rengi şöyle. Klimacısı açalım. Araba seçelim bir tane. Şu mor renk olsun. Bak arkadaşlarım, isim de yazıyor zaten. Gördüğünüz gibi. Hemen park edelim. Çıkalım şuradan. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde evim. Mutfak, soba, ev. Burası böyle iki katlı, yani iki çift yatak var bu arada. Gördüğünüz gibi. Burası da banyo arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi banyo edelim. Şöyle gördüğünüz gibi banyo ettik. Ellerimizi yıkayalım. Yani bu şekilde kullanılabiliyor. Yani bu şekilde arkadaşlarım. Burası da havuz. Kırmızı basıyorsunuz, bu şekilde yapılıyor. Şimdi kapatalım. Burası böyle şey yapma yeri. Burası da böyle komple bunu yapmak için. Burası da oturma yeri. Bu neymiş? He, böyle de. He, bu şekilde arkadaşlarım. Gidelim. Kapatalım. Şimdi okula yazmaya gidelim. Bagajımızı açalım. Daha doğrusu okula kayıt olmaya gidelim.
Gitmişken evi de kilitleyelim. Hemen okul hemen karşımızda zaten. Gidelim. Şu an gidiyoruz. Şu çıkartalım. Şuna basalım. Bu sabahçı demek. Diğeri de orta demek yani. Hangi bir şey? Tıklayalım, benim de arabam olsun bu. Şimdi ilk önce matematik şeyine gidelim. Kendim yazacağım. Şimdi 10 topla 9 bir dakika. Topla 9 eşittir. Gönder. Şimdi cevap 19. Şimdi gidelim. İngiliz, daha doğrusu İngiliz şeyine gidelim. Evet dedim. Şimdi burayı bir komple bir silelim. Bu arada arkadaşlarım yarın deprem çantasında ne koydum onu göstereceğim. Bu merhaba demek. Bu şekilde bir tertemiz gazi. Şimdi gidelim. Neymiş burası ya? Burası ne ya? Bilmiyorum. Şimdi buraya gidelim. Burası sahne arkadaşlar. Buraya oturuyorsunuz. Arkadaşlar kısa bir video kesiyorum. Evet arkadaşlarım. Annem çağırdı. O yüzden kesmek zorunda kaldım. Hemen şuradan Tıklayalım. Sahne kapansın. Hazırlanıp geliyoruz. Burada bu arada çıkalım. Terasa geldik. İnelim aşağı. Korktum. Evet arkadaşlar, bu şekilde sahneler falan. Siz de buraya oturuyorsunuz. Bizi seyrediyorsunuz. Ama bir sürü kişi lazım bu sefer de. Şimdi çıkalım buradan. Burası böyle bir şey bakma yeri dediğim gibi. Ve gidelim. Pim dolabı bu şekilde. Yukarı çıkalım. Piyano çalacağım. Evet, şimdi resim yapacağım. Şimdi ne çizsem? Heh, buldum. Kuzenimin baş harfini çizeceğim. Yani Derin. Evet, Derin. Şimdi çizim. Şimdi içinde boyayacağım. Şu mavi renk güzel gider. Burada yani gördüğünüz gibi. Şimdi kalkalım. Burası arkadaşlar işte böyle oturma yerleri. Burası da basketbol. Hemen oraya gidelim. Evet, basket attım arkadaşlarım. Dur, olmadı ki. Olmadı. Evet, şimdi oldu. Burası da edit galiba. Burası da buraya oynama yerleri. Ben şunu gidelim. Burada erkekler oynuyor. Ben de ne katılıyorum ki bundan basketbol. Gördüğünüz gibi çalıştık. Ve arkadaşlarım, artık videonun sonuna geldik. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kal. Bay bay. Hoşça kalın.